Boks dövüşü izlemeye gelen herkes güzel bir nakavt görmek ister. Yıllar içinde bu karşılaşmalarda öyle nakavtlar olmuştur ki bazılarının ekranda yayınlanması bile yasaklanmıştır. Kancalar, dönen boyunlar ve neticede ölümcül kombinasyonlu bir nakavtla sonuçlanan 19 saniyelik bir dövüş. Genç ve yenilmemiş Samoalı ağır sikletin dünya sahnesine çıktığı 1996 yılının Mart ayında gerçekleşen karşılaşmada Tua, ringe Tyson gibi çıktı ve Ruiz'i sarsan bir sol kroşe attı. Bu nakavt medyanın boksun acımasızlığını sorgulamasına neden oldu.
Here we'll see how he uses it. Tua with a big left hook and Ruiz in trouble. Tua comes right at him. Another big bomb and Ruiz is down. This could almost be.
Eski WBA hafif orta siklet şampiyonu Julian Jackson, retina yırtılması nedeniyle geçirdiği göz ameliyatının ardından sikletini yükseltmişti. Harold Graham'a karşı bu dövüşte farklı görünüyordu. Jackson başından beri Graham karşısında zorlandı ve kayda değer bir şey yapamadı. Sol gözü kapanmak üzereyken ring kenarındaki doktor Jackson'a son bir roundluk izin verdi. Jackson çaresizce tüm gücüyle bir yumruk attı ve yumruk yerini buldu. Bir süre hareketsiz kalınca Graham'ın durumundan endişe duyulmaya başlandı.
But falling ever further behind him. Oh no! That's what we were worried about. He won't get up from that. He's out.
Boksun en iyi nakavtlarından biri Darnell Wilson ve Emmanuel Nwodo arasındaki dövüşte kaydedildi ve 2007 yılının en iyi nakavtı oldu. Maçtan önce Wilson, Nwodo'nun yumruğunu kaldıramayacağını tahmin etmişti. Ona çok zarar vereceğini düşündü ve öyle de oldu. Wilson, Nwodo'yu 3. ve 10. roundlarda yere serdikten sonra 11. roundda düşündüğü şeyi yaptı. Nwodo'yu ringde köşeye sıkıştırdı ve çenesine güçlü bir sol kroşe indirerek Nwodo'yu yere serdi. Bir analist bu yumruk için yıldırımın gücü gökten gelir, yıkıcıdır dediği kaydedilmiştir.
Nwodo, like a ragdoll around the ring. Oh, almost out on his feet. How is he standing up? Feet crossed. Oh, a left hook like you cannot believe. Oh, my. Oh, my.
Bu maçta iki dost karşılaşsa da birinin nakavt olması şarttı. Dövüş 6. roundda Padway'in Brown'un sinir sistemini tahrip eden füze benzeri kroşesiyle gerginleşti. Sonuç dramatik ve korkutucuydu. Çünkü Brown bilinçsiz bir aleme yolculuk yapıyor. Yerde yatarken hala bilinçsizce havayı yumrukluyordu.
Oh, this is a foul fest now. Oh, it may all be academic.
He may not get up. Fight's over, guys. This fight's over. He's not getting up.
He is not getting up.
Jefferson ve Harris 1999 yılında Atlantic City'deki City Convention'da kozlarını paylaştı. İlk round baş başa geçen iyi bir mücadeleye sahne oldu. Jefferson ölümcül bir sol kroşe atarak Harris'i ringe gömdü. Şubat 2000'de Gotti ve Gamache arasında boksun en sert nakavtlarından biri gerçekleşti. Bir koyunu mezbahaya götürmek gibiydi. Gotti, Gamache'i doğrudan hastaneye gönderen ve neredeyse hayatını kaybettiği bir nakavtla yere serdi. Bu onun boksörlük kariyerinin sonu oldu.
This long right hand as Gatti moves backward, hitting him oddly on the right side of his face as he turned away. Bigger than he does.
Yeah, I mean, he's got a 15-pound weight advantage. And every time he lands a shot, it's abundantly clear.
That's it.
And Benji Esteves isn't going.
Ball. You don't want to be hit like that from wide range. You stand way out there. Nothing.
Mike Weaver, John Tate'e karşı bu maçın başında şans Tate'den yanaydı. Weaver'a hükmederken gücü ve çevikliği de gözler önündeydi. 15. roundda Tate'in kazanmak için yapabileceği tek şey ayakta kalmaktı. Ama Weaver buna asla izin vermedi. Yorgun Tate'i baygın halinde mindere seren bir sol kroşe savuruyor. 1973 yılının Haziran ayında Earnie Shavers, Jimmy Ellis'i bayıltarak yumruk gücünü herkese kanıtladı. Bu şiddetli nakavta bakarsanız neden %97 nakavtla kazanma oranına sahip olduğunu anlarsınız. Büyükler çağının güçlü yumrukçularından Roy Jones Jr., Montell Griffin'i ilk roundda nakavt etti. Jones Jr., Griffin'e karşı diskalifiye edilmesinin ardından ilk profesyonel mağlubiyetini alarak intikam duygusuyla maça çıkmıştı. Bir kroşe Griffin'i kesti ve yalpalayarak yere düşürdü. Hiç kimse Roy Jones Jr.'ın büyüklüğüyle boy ölçüşemez.
Jerry Cooney, Ken Norton'u ilk roundda nakavt ederek hızlı ve rahatsız edici bir nakavt gerçekleştirdi. Cooney'in yıkıcı yumruk serisi Norton'u bayılttı ve bu Norton'un kariyerinin son maçı oldu. Kariyer sona ermişti ama en azından onurlu bir şekilde. Kurnaz Walcott'tan 12 round boyunca boks dersi alan ve puan cetvelinde geride olan Marciano'nun bir şey yapması gerekiyordu. Jersey Joe'yu yakalayan sağ el adama bir tuğla gibi çarptı. Rocky sonra bir sol kroşe atarak rakibinin çenesini kaydırdı. Eşsiz bir dövüşçü. Hak ettiği saygıyı görmeyen bir efsane Chris Eubank. Bu yumruğun göz ardı edilmesine gerçekten izin veremezdik. Eubank'ın yumruklarının gücünü fark eden izleyiciler şaşkına döndü. Korkunç bir yumruk. Ringde gerçek bir beyefendiydi. Mike McCallum ringin ortasındaki sol kroşe kombinasyonunun ardından Donald Curry'i 5. roundda nakavt etti. Curry sağ elini indirerek düz bir çizgide geri geri gitti. Hızını koruyan ve başını hareket ettiren McCallum fırsatını yakaladı ve bir sağ aparkatı rakibinin tam çenesine isabet eden mükemmel bir sol kroşe ile karşıladı. Mike Tyson pek çok dövüşçüyü ilk roundda nakavt etti ama şampiyonluk öncesi Joe Frazier'ın oğlu Marvis'i 32. roundda nakavt edişi muhtemelen hafızalara kazınmıştır. Rakibi Demir Mike'ın akıcı ve yıkıcı kombinasyonları karşısında tam yarım dakika içinde teslim oldu. Marvis'in tarafsız köşede diz çökmüş görüntüsü tarihe geçti.